Sevgili Aysen, Türkçe kökenli olan isminiz ay gibi güzel ve şen olan anlamına gelmektedir. Kendinizden eminsiniz ve başkalarından akıl almak yerine kendi bildiğinizi yapar, mantığınızla hızlı ve fevri hareket edersiniz. Meydan okuyan bir kişiliğiniz bulunuyor. Hayal kırıklığına uğramaktan nefret edersiniz ve böyle bir durumda çabuk sinirlenirsiniz. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Geçmişteki izleri, üzüntü ve diğer olayları sürekli yaşarsınız. Geçmişi asla unutmazsınız. Güçlü bir kişiliksiniz. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. Adınız size bağımsızlık ve güven verir hiçbir şekilde müdahalelerden hoşlanmazsınız. Zihin derinliği, konsantre olma ve düşüncelerinizi mantıklı bir sonuca ulaştırma yeteneğine sahipsiniz. Etrafınızdakilerin görüşlerine meydan okuma özelliğiniz, size her zaman kendi fikirlerinizi oluşturmaya ve yeni düşüncelere öncülük etmeye yönlendirir. Güçlü bireysel yapınız sizi lider olarak nitelendirir. Kendi işinize karışılmasını hoş görmeseniz de bu özelliğiniz çevrenizdekilerin işlerine müdahale etmenizi engellemez. Genellikle etrafınızdakilere işlerin nasıl düzgün bir şekilde yapılacağını söyler ya da gösterirsiniz. İyi huylu ve asla gücenme niyetinde olmamanıza rağmen sağlam, doğrudan ve samimi ifade tarzınız dostlukları zorlar. Dürüstlüğünüz ve samimiyetiniz çevrenizden saygı görür. Başkaları tarafından yönlendirilmek sizin için zor olduğundan kendi patronunuz olmalısınız. Epeyce aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Oldukça inançlısınız ve yüksek amaçlarınız bulunuyor. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, kadınlar için kızlık soyadı, Doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isim analizci gmail.com mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve konuları kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı. Bildirim butonunu açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.